Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Poco X3 NFC modelinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bir kutu açılışı olacak bu, detaylı bir inceleme olmayacak. Şu an bu benim elimdeki ürün 128 GB'lık olan modeli. Şunu peşin peşin söyleyeyim arkadaşlar. Şu an bunun fiyatı 3000 lira civarı. Yani ya bu cihazın üstüne cihaz yok. Yani bu fiyat alabileceğiniz en iyi cihaz bu. Gerek işlemcisi gerek kamerası olsun, NFC özelliği falan da var yani. Gayet işinizi görecektir. Yani 3000 liraya alınabilecek en iyi cihazlardan bir tanesi. Kesinlikle tavsiye ederim. Hatta şöyle isterseniz bir kutusunu açalım. Gördüğünüz gibi teknik özellikleri falan da yazıyor burada. Öncelikle bir telefonu ayıralım şöyle. Kutudan neler çıkıyor. Bu arada arkadaşlar jelatin üstünde geliyor. Şunu çıkartacağım şimdi. Jelatini var üstünde direkt. Burada gördüğünüz gibi bir adet kılıf var. Şarj cihazımız, kablomuz hepsi burada. İsterseniz şarj cihazına da bakalım. Bayağı bir hızlı şarjı desteklediği için bayağı büyük bir şarj cihazı bu. Hatta şöyle bakalım. Aynen 5 watt 3 amper. Tamam, zaten bu bizim için önemli olan buydu. 5 watt 3 amper olması. Bunu ayıralım. Pek bir şey yok zaten. Kulaklık çıkmıyor bunlardan. Biliyorsunuzdur artık, alıştınız. Xiaomi kulaklık vermiyor cihazlarında. Şöyle ilk sizinle beraber açayım. Daha hiç kullanmadım cihazı. Şurada e-mailleri vardı. Onları aldım. Evet. Cihaz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şeyi üstünde. Bakayım. Aynen jelatin üstünde. Çok şık duruyor. Gerçekten çok çok iyi bir cihaz ya. Ama biraz büyük, bilginiz olsun. Hatta kıyaslama yapalım. Bende Redmi 5 Plus var. Babamın kullandığı daha önceden. O da 6 inç civarı. Şöyle yan yana koyayım, anlayın en azından. Ya hemen hemen çok da fark yok aslında da tabii bu şeyden kaynaklanıyor. Ekran kasa oranı çok iyi olduğu için Poco'nun hemen hemen aynılar ya. Çok bir fark yok ama tabii biraz daha kalın. Çünkü içinde çok büyük bir batarya var. Şöyle ayıralım. Önce isterseniz dıştan başlayalım arkadaşlar. Altta gördüğünüz gibi hoparlörümüz var sağ tarafta. Şurada bir mikrofon girişimiz var. Burada Type-C bir şarj girişimiz var. Burada da 3.5 mm jack girişimiz var. Kulaklığımızı takıyoruz buradan. Sol tarafta sim girişimizin olduğu yer var arkadaşlar. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi şurada bir parmak izi sensörümüzü olduğunu görüyorsunuz. Yukarıda da ses açma kapama tuşları. Üst tarafta da bu şekilde gene bir anten.
bulunuyor. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranımız 6.67 inç bir ekran var. Şurada ortada bir kameramız var. Bu arada bilginiz olsun, stereo hoparlör desteği var arkadaşlar ürünün. O özelliği de koymuşlar. Bu fiyata gayet iyi. Şurada da bir hoparlör var demiştim. Üst taraftan da şuradan da ses alabiliyor. Sesi buradan da duyabiliyorsunuz yani. Bununla beraber dediğim gibi 6.67 inç bir ekran var. IPS panel bu arkadaşlar. 1280'e 240. Full HD Plus bir ekran bu arkadaşlar. 395 ppi. Bu arada ekran yenileme hızı da 120 Hz. Bu da iyi. Bunu zannedersem ayarlardan ayarlayabiliyorsunuz. İster 60 Hz kullanırsınız, ister 120 Hz. Ben daha önce kullanmadım. Aradaki farkı bilmiyorum açıkçası. Bakacağız. Bir dahaki videomda onu da söyleyeceğim. Hep beraber fikirlerimizi veririz. Kullanan varsa bununla alakalı yorum da bırakabilir aşağı. Gorilla Glass 5 var. Arka taraf plastik bu arada. Şu arkası plastik. Şurası metal. Yan çerçevesi metal. Alüminyum daha doğrusu. Metal derken alüminyum. Ön taraf cam zaten Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Ekran gövde oranımız %84.41. Bununla beraber şöyle bakalım. Arkadaşlar cihazın kalınlığı 9.4 milim. Bu arada 215 gram da bir ağırlığımız var. Biraz ağır, bilginiz olsun. Bununla beraber boyu, yani şu şekil düşünün. Boyu 165.3 milim. Eni de 76.8 milim. Kalınlığı da dediğim gibi 9.4. Ağırlık 215 gram. Bir de bunun gri rengi var. Hani ben yerinizde olsam almayı düşünen varsa mavisini alsın. Mavisi çok güzel. Gerçi kılıfla kullanacağız ama çok şık duruyor gerçekten. Kesinlikle tavsiye ederim. İsterseniz biraz da iç donanımından bahsedelim isterseniz. Öncelikle bataryadan bahsedeyim. 5160 mAh batarya var arkadaşlar. Yani çok büyük, gerçekten çok büyük. Ağırlığının sebebi de bu zaten. Bilginiz olsun. Ama ya şimdi ben 1.83 boyunda bir insanım ama benim elimde tam. Yani bana tam ideal yani bu cihaz. Gördüğünüz gibi. Ellerim de büyük biraz. Yani tam bana ideal yani. Bu arada Type-C'miz var demiştik. 33 Watt destekliyor. Hızlı şarj desteğimiz var ama ne kadar da şarj oluyor ben de bilmiyorum. Bakacağız, deneyeceğiz, test edeceğiz hepsini. Bununla beraber arka tarafta 4 tane kameramız bulunuyor. Şurada da bir LED flash'ımız var. Gayet de büyük bir LED flash'ı koymuşlar. Herhalde gece çekimleri için bu kadar büyük koymuşlar herhalde. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ana kameramız 64 megapiksel. F1.89 diyafram açıklığına sahip. 4K video kaydı da yapıyor. 30 FPS. Dijital görüntü sabitleyicisi var. Bunu EIS'i 4K'da da yapıyor. Deneyeceğiz. Bütün testlerini yapacağım. Bununla beraber ağır çekim de mevcut. O da en yüksek 720p'de 960 FPS alıyor. 1080p'de de 120 FPS var. En yüksek bunlar. İkinci kameramız 13 megapiksel. O da ultra geniş açılı, yani ekstra geniş açılı bir kamera. 13 megapiksellik f2.2 diyaframa sahip.
Üçüncü kameramız makro çekim, yani yakın çekimlerinizde kullanıyorsunuz. O da 2 megapiksel. O yeterli. Bununla beraber bir de işte arkayı bulanıklaştırmak için derinlik algısı, bokeh efekti veren 2 megapiksellik son bir kameramız daha var. O da 2.4 diyafram açıklığına sahip. O da yeterli. Arkayı bulanıklaştırsa yeter. Başka bir görevine gerek yok. Yani çok yüksek olması bir şey ifade etmez. 2 megapiksel yeterli. Şurada gördüğünüz ön kamerada ise 20 megapiksellik bir kameramız var. O da f2.2 diyafram açıklığına sahip. O da 1080p video kaydı yapıyor 30 FPS'te. Ona da EIS koymuşlar. Dijital görüntü sabitleyici çok iyi gerçekten. Bu arada yüz tanıması da mevcut. İster parmak izi ya da ikisini bir de yapabilirsiniz. Parmak izini de kullanabilir. Yüz tanıma ikisini bir de kullanabilirsiniz. Size kalmış. İşte benim bu cihazı almamdaki aslında en önemli sebebe gelelim. İşlemcisi. Arkadaşlar Qualcomm'un Snapdragon 732G bir işlemcisi var. 2.3 GHz 8 çekirdekli bir işlemci arkadaşlar. Bu da yaklaşık hani çoğu insan şeyi merak ediyor. Kaç benchmark puanını merak ediyor. Antutu'dan da 283.800 puan alıyor. Bilmiyorum daha güncellendi mi şu an. Şu anki aldığı puan o. 6 GB RAM var arkadaşlar. Bu 128 GB'lık modeli. Bunun bir de 64 GB'lığı var. O biraz daha uygun fiyatı. 2700 civarı ama onu alacağınıza 200 lira daha verip 3000 liralık 2800 daha doğrusu 2700 demeyeyim 2800 fiyatı var 64'ün. 128'in 3000. 200 lira verip 128 almanız daha iyi. En azından uzun ömürlü olur. Artık bildiğiniz üzere 64 bile yetmiyor yani. Bu arada arkadaşlar bant desteklerine falan bakıyorum. Hani sizi dağda tepede iyi çeker mi diye. Ya fena değil. 4G 800, 850, 700 bant. Bütün bantları destekliyor yani. İşinizi görür. 4G'de bir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Android 10 var. Bilmiyorum 11 falan bir şey geldi mi? Bilgim yok. Bakacağım, açacağım cihazı şimdi. Hep beraber görürüz. NFC'miz var dedim. Benim NFC nerede işime yarıyor? Atıyorum akbil dolumu falan yapıyorum. Orada işime yarıyor. Akbil'i şu arkasında şurada bir yerdedir büyük ihtimalle NFC. Oraya tuttuğum zaman dolumunu gerçekleştirebiliyorum. Şeyle falan uğraşmıyorum yani. Akbil dolum şişesi var mı yok mu diye uğraşmıyorum. Şimdilik bakalım başka neden bahsedebiliriz. İsterseniz bir cihazı açalım ya. Çok beklediniz. Fazla da bekletmeyelim sizi. Tabii şarjı var mı onu da bilmiyorum. Var herhalde. Şöyle bir açılsın. Yani yorumlara baktım. Herkes memnun cihazdan. Hani bir sorun yaşayan olmamış. Sadece şeyi söyleyen çok var. Sesini açtığınızda şurada bir titreme oluyor diyorlar da bu özelliğiymiş cihazın. Göreceğiz. Onları da test edeceğiz. Şöyle göstereyim. Türkçe, Türkiye. Kaçmış şarjı? Tam %56'da geldi. Wi-Fi'ları da gördü. Buraya atlıyorum. Bir şey kurmayacağım şu an.
Şunları bir geçelim. Sim kart yok içinde. Tekrar kontrol et, geç. Diğer, kabul et. En azından sizle beraber. Ben de ilk defa açıyorum arkadaşlar. Cihazı ilk defa kullanacağım. Kurulumunu yapmadım daha. Parmak izi, bu adımı da atla. Geç. Hem ekranına bakalım. Bir ölü piksel bilmem ne falan var mı? Ekran sararması çok oluyormuş bu cihazlarda ama inşallah benimkinde yoktur. Bakacağım şimdi tam detaylı şöyle bir kurulumu tam yapsın. Hatta bu ekranda bakabiliriz. Şu anlık bir şey gözükmüyor. Arkadaşlar cihazla ilgili istediğinizi sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlarım. Gayet şık bir cihaz. Yani ekran kasa oranı çok güzel. Ya. Çok hoşuma gitti cihaz. Ben normalde Mi A3 kullanıyordum Xiaomi'nin. Ondan da memnunum. Onu hediye edeceğim. Buna geçtim. Artık bu cihazla çekeceğim videoları da. Şu an bu çektiğim video Mi A3'ün ön kamerasıyla çekiyorum. Yani arka kamerasıyla, öyle düşünün. Şöyle uygulamaları bir yüklesin. Artık hazırsınız diyor. Evet. <coughs> Pardon. Şöyle bütün hepsi gelsin. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu şeyler otomatik geliyor herhalde, Netflix falan. Ama önemli değil, onları sileriz sonra. Cihaz bu. Arkadaşlar. Şöyle bir rutin kontrollerini yapacağım. Rutin dedim, şu kamerasına falan bakacağım ama. Şöyle bakalım şurada. İzin ver. Tamam. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta şu geniş açıyı da alalım da. Gerçi burada çok belli olmayacak geniş açı ama şimdilik. Neyse arkadaşlar, detaylı inceleme yapacağım zaten. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.